Adım Elif, on sekiz yaşındayım. Saç rengim siyah, gözlerim siyah. Kendimde beğendiğim özellikler yetenekli olmam. Kendimde beğenmediğim özellikler çabuk küsmem. Herkeste olmayıp bende olan özellik çok güçlü olmam. En çok karanlıktan korkarım.
Merhaba, adım Karahan. yirmi sekiz yaşındayım. Fiziksel özelliklerim saçım ve gözüm siyah. Kendimde beğendiğim özelliğim dünyanın rengini alabilmem ve kendimde beğenmediğim özelliğim çabuk sinirlenmem. En büyük yeteneğim de dünyanın rengini almak. İnsanlarda bunu boyalama bende bulan, bende olan özelliği var. Tenim siyahtır. Ben en çok beyaz renkten korkarım. Yani beyaz rengin beni yok edebileceğini bilirim.
Merhaba, benim adım Vural. yirmi beş yaşındayım. Kahverengi gözlerim vardır. Kendimde beğendiğim özelliklerim güzel top oynarım. Kendimde beğenmediğim özelliklerim hemen sinirlenebilirim. yirmi beş yaşında olduğuma rağmen çok hızlı koşarım. Bazı insanlar futbol oynayamaz ama ben güzel top oynayabilirim. Böceklerden korkarım.
Merhaba, adım Ramazan Efe, on yaşındayım. Saçım siyah, gözüm kahverengi. Kilom kırk sekiz, boyum ise bir kırktır. Kendimde beğendiğim özelliklerim yardımsever olmam ve dinime saygılı olmamdır. Kendimde beğenmediğim özelliklerim çabuk sinirlenmem ve alıngan olmamdır. En büyük yeteneğim çok iyi satranç oynayıp çok iyi, iyi de bisiklet sürebilmemdir. En çok korktuğum şey ise karanlıktır.
Merhaba, karakterimin adı Ömer. on bir yaşında. Fiziksel özellikleri saçı kahverengi, göz rengi siyah. Kendisinde beğendiği özellik çalışkan olması. Kendisinde beğenmediği özellik hemen